Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir, eğitim amaçlıdır. Bugün CASA, Güler Yatırım, TBORG, Beşiktaş ve Türk Hava Yolları'nı analiz edeceğiz. Kasanın haftalık grafiğiyle başlayalım. Şimdi bu e, hisse teknik kırılım noktası kırk T L'den itibaren e, yukarıya doğru yoluna devam ediyor. Görüntüsü var gördüğünüz gibi. E, şimdi bu nereye kadar gider? Onun bir herhangi bir direnç noktası vesairesi yok. Biliyorsunuz kırk liradan bakın hangi ayda? E, Ekim ayından sonra başlamış yükselişine ve e, yukarıya doğru tırmandırıyor. Şurada bir silkeleme hareketi olmuş. E, yüz elli T L'lerden seksen beşlere kadar düşüp tekrardan burada alıcıyı bulup tekrar yukarıya doğru götürüyorlar. Herhangi bir teknik vesaire okunmuyor. E, bu tür grafiklerin geri dönüşlerinde yapmanız gereken strateji günlük periyodu açıp e, hareketli ortalamaları takip etmektir. Şimdi günlük periyotta hareketli ortalamalarımız e, beş günlük ortalamamız iki yüz yedi T L seviyesi. Yani normal şartlarda iki yüz yedi T L iki yüz sekizin altına düştüğü yer stop noktasıdır. En önemli stop noktası da E M A yirmi bir. Yani yüz yetmiş altı T L'nin yüz yetmiş yedilerin altına düşmesi teknik stop noktasıdır. Bu tarz hisselerdeki, yani gökdelen formasyonu oluşturan, e, hisselerdeki risk şudur. Bakın gökdelen formasyonu. E, bir altındaki hisse hemen Güler Yatırım'da da benzer bir tablo var. Şu şekilde gökdelen formasyon çıkışını görüyorsunuz. iki kırk beşlerden yirmi dörtlere ve sonrasındaki şu sert satış olayı. Burada çoğu kişi iflas ediyor ve tekrar hisse eski seviyesine çıkamıyor. yirmi ikilere çıkıp tekrar geriye negatife doğru gidiyor. Hani şu aradaki süreci neredeyse bir yıl olacak. Bir yıldır yatayda formasyon üretiyor. Geri dönüşlerde kasanın da böyle bir şey yapma ihtimaline karşı temkinli olun. Geri dönüşlerde günlükteki stop noktalarınızı belirlerseniz herhangi bir problem yaşamazsınız. E, ama tabii her gün taban taban yerse hisse, yani sürekli taban açarsa, tabanda da bir alıcı kitlesi olmadığı için arkadaşlar genelde satış işlemleri gerçekleşmiyor. Ee, King Kong önceden bayağı al sinyalini vermiş, sonra düşüşte sat, sonra tekrar aldırmış. Yani mumlar çok düzenli değil. Bu tarz hisselerde çok teknik okunmaz, gerçekçi olmak gerekirse, ama dediğim gibi hani şu an alanlar kazanıyor. Geri dönüşlerinde de temkinli olmanızda fayda var. Güler Yatırımı hemen açmışken E, bundaki olayı da söylemiştim. Bu e, hissenin başına gelenler e, Reysaş'ın vesairenin de başına geldi. Hisse pandemi düşüşünde şuralardan bir liralardan e, yirmi dörtlere kadar tırmandı. Tırmandıktan sonra tekrardan şu seviyelere altı yetmişlere düşürdüler. Neredeyse dört kat düştü. Sonra da yatayda bir formasyon üretme çabası yapıyor şu an. Ee, hani ne kadar sürer? Şöyle takip edeceğiz bunu. Haftalıkta bakın haftalık periyodu açtık. Mutlaka şu siyah ortalamanın yani beş haftalığın kırmızı ortalamayı yani yirmi bir haftalık ortalamayı yukarı kesmesi lazım. Bunun direnci de nerede şu an? on iki T L'de. Yani mumların ve siyah ortalamanın on iki T L'nin üzerine hacimli bir şekilde kendini atıp yukarıya çıkması gerekiyor. Bunun üstüne atmadığı sürece e, teknik olarak olumlu konuşmak zor. ICHIMOKUSAR tekniğine baktığımızda bulutun altında olması haftalıkta negatif bir durum. Bir kere mutlaka şu mumlar bulutun üstünde olacak arkadaşlar. Ve ortalamanın da üzerine çıkacak. Şu an Tenkan-sen'de önce on bir T L'yi, sonra bulutun alt direnci Senkou Span B'yi on iki seksen üçü aşması gerekiyor. Sonra bulutun üst direnç noktası Senkou Span A ve şuradaki kahverengi ortalamamız yirmi altı periyotluk Kijun-sen ortalamasıdır. Bunu da yukarıya doğru kırıp şu dirençleri hızlı bir şekilde geçmesi gerekiyor ki olumlu konuşabilelim. Parabolik sarımızın noktalarını görüyorsunuz. Bu noktaların da mumların altında yanmaya başlaması gerekiyor. Mumların altında yanmaya başladığı zaman bir çıkış ihtimalinden o zaman söz edebiliriz. Ama şuradaki sert e, çıkışın e, sancısı ne kadar sürer onu da izleyip takip etmek lazım. Mutlaka dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Şu tarz e, hızlı çıkışlarda görüyorsunuz. Yılların verdiği formasyon belki kaç yıldır, yani on yıldır yatı dipte formasyon üretiyor ve bunun çıkışını da iki bin yirmi Nisan ayında başlatıyor. iki liradan yirmi dört, on iki lira e, kat prim Güler Yatırım Holding'de dediğim dirençlere geçmesi lazım. TBORG'da yükselen bir regresyon kanalı var. iki bin on dokuzdan beri bu yükselen kanal içerisinde hareketine devam ediyor. Tekrardan endeksimizdeki satışla birlikte kanalın içine e, dönüş yapmış. Şimdi burada e, beş haftalık ortalamayı kırdığı için takip etmemiz gereken seviye E M A dokuz haftalıkta. E M A dokuzda arkadaşlar tam yirmi ellili seviyelerde. Şu an hisse yirmi yetmiş altı görüyorsunuz mor ortalamayı. O da yirmi altmışlarda, yirmi elli, yirmi altmış seviyelerinde. Ee, bu seviyeyi aşağı kırmazsa buradan tepki çıkışı yapma ihtimali var. yirmi altmışa kadar geri çekilip. Ama eğer ki yirmi altmışta aşağı kırar, E M A dokuz kırılırsa kırmızı ortalamamız yani yirmi bir haftalık ortalama on dokuz T L seviyesinde bekliyor olacak. on dokuza kadar sarkma potansiyeli olabilir. Bu sebeple o konuda dikkatli olmanız lazım.
Günlük periyotta e, teknik sat verilmiş çünkü E M A beş E M A yirmi biri aşağıya kesmiş. Şöyle elli günlük hareketli ortalamaya baktığımızda bu elli günlük tutuyor gözüküyor. Umarım buradan e, yukarıya doğru tepki verir. Mumlar düzensiz görüyorsunuz. Bir tavan bir taban değişik e, inişler çıkışlar yapmış şuradan itibaren. Dikkatli olmakta fayda var. E M A elliyi aşağı kırmaması önemlidir günlük periyotta. Haftalıktaki Ichimoku tekniğine bakalım. Ichimoku tekniğinde Tenkan-sen ortalaması aşağı kırılmış ama Kijun-sen on dokuzlu seviyelerde bekliyor. yirmi altı periyotluk güçlü destektir. Parabolik sarımız onaylı. Bulutların üstündeyiz. O konuda problem yok. Umarım şu e, az önce dediğim gibi E M A dokuzu haftalıkta aşağı kırmaz ve yukarıya doğru çıkışını sürdürür. King Kong'a baktığımızda King Kong bize on T L barında buy sinyalini veriyor. on T L'den buy verdikten sonra yirmi dört T L'ye kadar çıkış söz konusu. Beşiktaş'ta arkadaşlar şöyle bir durum var. Pandemi düşüşlerinde Beşiktaş bir buçuklara kadar düştü. Sonra beşlere kadar tırmandı. Şurada pembe renkli gördüğümüz bir majör trend çizgisi üzerinde yükselen trendde yoluna devam ediyor. Şuradaki düşüşte de günlük periyotta baktığımızda daha net gözüküyor. Bir minör e, trendimiz var aşağıya doğru bir alçalan trend var. Şimdi e, bunu bir kere yukarı kırması gerekiyor. Bakın kırması gereken seviye üç doksan sekiz. E, çok pardon. Hisse tam zaten e, üç doksan sekiz arkadaşlar. Şu seviyeyi dört sıfır bir T L seviyesini yukarıya doğru kırıp hacimli bir şekilde dördün üzerine kendi yerine attığı takdirde olumlu bir senaryoya geçiş yapacak. Mutlaka dört T L'nin üzerine kendini atması lazım ve dört T L üzerinde kalıcı olması gerekiyor. Ortalamalarına baktığımızda haftalıkta E M A yirmi birin üzerinde olmamız teknik olarak olumlu. beş haftalığın altına inmiş. Bakın burası aynı zamanda E M A beş direncidir. Yani şu dört T L üstü önemli bir nokta. Beşiktaş dört T L'nin üstüne attığı zaman rahatlayacak. Geri dönüş yaparsa da üç seksen T L'nin destek olması beklenir. üç seksen desteğini aşağıya kırarsa üç altmış beşte çok güçlü majör trend desteği bulunuyor. Bu sebeple üç seksen ve üç altmış beş destek seviyesi olarak belirlenebilir. dört T L seviyesi de ciddi bir dirençtir ama geçtiği takdirde bence hisse rahatlayacak. Teknik olarak öyle gözüküyor. Ichimoku tekniğine baktığımızda Tenkan-sen'in altına inmiş ama Kijun-sen desteği tutmuş. Parabolik sarımızda e, mumların altında olduğu için olumlu bir problem yok. Bulutun zaten üzerindeyiz. dört T L'yi ben önemli gördüm bu hissede. Umarım yukarıya doğru atak yapar ve yoluna devam eder diyelim.
Şöyle gayet güzel hareketleri var. Düzgün bir şekilde devam ediyor yoluna. Türk Hava Yolları da çok sevdiğimiz orta uzun vadeli kağıtlardan biri. Ee, şöyle bir durum var Türk Hava Yolları'nda. Yukarıdan beri düşen, yıllardır bir düşen trendini yukarıya doğru kırdı, görüyorsunuz. Daha yeni kırdı sayılır. on üç ellide şu an. Ee, güzel yerlere gitme potansiyeli mevcut tabii. Şu öncelikle şu seviye ilk hedefi, yani on beş T L seviyesi ilk hedefidir gitmesi gereken. on beş T L'den sonra şu on dokuz T L seviyesinde yukarıya kırdıktan sonra artık yoluna e, devam eder görüntüsü orta uzun vadede oluşuyor. Umarım gider. E, yatırımcısı da sevinir yani. Birçok kişi e, yanlış hisselerde kayıplar yaşadı. E, bu sebeple herkesin kazanması en güzeli. Görüyorsunuz ortalamada teknikte hiç problem yok. M O beşin de üzerinde mumlar. Ichimoku tekniğine baktığımızda gayet güzel. Tenkan-sen'in de üzerine hacimli bir şekilde atmış kendini. Parabolik S A R zaten uyumlu. Günlükte baktığımızda da günlük grafikte de M O beşin yine üzerindeyiz. Gayet güzel. Şurada bir e, teknik sanki satış yer gibi olmuş. Çünkü burada e, şöyle yapalım. Bir küçük bir direnç noktası var. Şu seviye on üç altmış ikide bir direnç noktası var. Bu on üç altmış ikiyi geçtiği takdirde rahatlayacaktır diye düşünüyorum. Umarım geçer ve yoluna devam eder yukarıya doğru. Türk Hava Yolları. Bugünkü analizler bu kadar. İstediğiniz hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listeme alır, analizini yaparım. E, sıfırdan borsa grafik analiz eğitim setimiz içinde D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Benim yaptığım analizler gibi mutlaka alacağınız hissenin grafiğini analiz edip bir durumuna bakmanız gerekiyor. Yoksa arkadaşlar e, kar etmek isterken elinizdeki sermayeden de e, olabilirsiniz. Tehlikeli bir e, iştir. En değerli, e, en riskli bir yatırım e, sürecidir bu hisse yatırımları. E, riski de şurada başlıyor. Bilinçsiz bir şekilde e, duyumlarla, yani sağdan soldan duyulan hisselere giriş yaparak bu zararlar meydana geliyor. Bu sebeple doğru hisseleri doğru zamanda almanız en mantıklısı. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.